İşte böylece buldurduk biz onları, bilsinler diye Allah'ın sözünün gerçek olduğunu, o kıyamet saatinden de olmadığını hiçbir şüphe. Hani o kentin halkı tartışıyorlardı kendi aralarında onlar hakkında yapacakları işleri. Dediler: “Bir bina yapın üzerlerine. Tanrıları bilir onları daha iyi”. Dediler duruma hakim olanlar: “Yapacağız onların üzerine bir mescidi mutlaka”. Bazıları diyecekler: “Üçtür onlar, dördüncüsü köpekleridir”. Bazıları derler: “Beştir onlar, altıncısı köpekleridir”. Bilmedikleri halde. Bazıları da derler: “Yedidir onlar, sekizincileri köpekleridir”. De ki: “Tanrım bilir daha iyi onların adetlerini. Zaten pek azı bilir hepsini”. O halde tartışma onlar hakkında Kur'an'daki bu bilgi dışında ve hiçbir şey sorma onlar hakkında başkalarına. Ve asla deme herhangi bir şey için şöyle: “Ben bunu yaparım yarın elbette”. Ancak inşallah, Allah dilerse de. Tanrını hatırla unuttuğunda ve de ki: “Umarım yol gösterir Tanrım bana ulaşmam için bundan daha doğruya”. Kaldılar onlar mağaralarında üç yüz sene ve eklediler ona dokuz daha. De ki: “Allah bilir daha iyi kaldıkları süreyi. O'nundur bilinmeyeni göklerin ve yerin. Ne güzel görür o, ne güzel duyar o. Yoktur onlara bir dost ondan başka ve ortak ettirmez o hiç kimseyi kendi kararına. Oku öyleyse Tanrı'nın kitabından sana vahyedilen şeyi. Yoktur değiştirecek zira onun sözcüklerini. Ve bulamazsın asla bir sığınak ondan başka.